Evet dostlarım, herkese merhabalar. Acil Yayınları Problemlerin İlacı Soru Bankası'nda sayı problemlerine geçiyoruz. Birinci testin çözümleriyle başlayalım. Şimdi birinci soruyla başlıyoruz. Karpuz ve kavunun kilogram fiyatları sırasıyla 1,5 TL ve 2,5 TL'dir. 8 kilo bir karpuz ve 2 kiloluk bir kavun alan bir kişi toplam kaç TL öder diyor. Hemen yapalım. Karpuzun fiyatı 1,5 lira olduğu için 1,5 ile 8'i çarpacağız. Buradan 12 TL yapar. 2 kiloluk kavun aldığı için de kavunun da kilosu 2,5 TL olduğundan 2,5 ile 2'yi çarpacağız. 5 TL yapar. Toplam 17 TL öder diyeceğiz. Hemen ikinci soruya geçelim. Hamsinin kilosu 7,5 TL'dir. Buna göre 300 TL'ye kaç kilo hamsi alınır diyor. Zaten kilosu 7,5 TL ise x kilo aldığını varsayalım. 7,5 çarpı x eşittir toplam fiyatı, yani 300'e eşit olacak. Buradan x eşittir 300 bölü 7,5. Zaten bunu günlük hayattaki bir problem misali düşünürseniz 300'ü 7,5'a bölmeniz gerektiğinizi çok rahat bir şekilde bulabileceksiniz arkadaşlarım. 300'ü 7,5'a böldüğümüzde aslında 3000'i 75'e bölmemiz gerekiyor. 10 ile genişlettik. 4 tane 75 300 yapar. 40 tane 75 3000 yapar. Doğru cevabımız Ceyhan olacaktır. Üçüncü soruya geçelim. Damla'nın 60 lirası vardır. Tanesi 3 liradan 7 çikolata. Böylece 3 çarpı 7'den 3 çarpı 7'den 21 TL çikolataya. Tanesi 1,5 liradan 8 tane sakız. 1,5 ile 8'i çarptığımızda ise 12 TL yapar. Sakız alıyormuş. Buna göre bu harcamalardan sonra Damla'nın geriye kaç lirası vardır? Toplam harcaması 33 Türk lirası. 60 lirasından da 33'ü çıkardığımız zaman ne yapacağız arkadaşlarım? Doğru cevaba ulaşacağız. Yani cevabımız 27 olacak. Dördüncü sorudayız. Ahmet'in 70 TL'si, Mehmet'in 40 TL'si vardır. Durduk. Hemen ne diyeceğiz? Ahmet altına 70, Mehmet'in altına da 40. Soruları ne yapıyorduk? Parça parça okuyup soruları özetliyorduk. Ahmet Mehmet'e kaç TL verirse ikisinin paraları eşit olur diyor. Şimdi duralım burada yine. Kaç TL verirse kendimize soru soruyoruz. Ben burada ne bilmiyorum? Ahmet'in Mehmet'e verdiği parayı. Dolayısıyla Ahmet'in Mehmet'e verdiği paraya x diyeceğim. Dolayısıyla Ahmet Mehmet'e x lira verirse Ahmet'in kalan parası 70 eksi x lira olacaktır.
Mehmet'in ise parası 40 artı x olacaktır Ahmet'in verdiği parayla birlikte. İkisinin paraları eşit oluyormuş. Eşitlediğimizde buradan 30 eşittir 2x, x eşittir 15. Biz neye x demiştik zaten? Ahmet'in verdiği paraya x demiştik. Dolayısıyla doğru cevabımız 15 olacaktır. Beşinci sorudayız. Hemen yapalım. Faruk aylık taksidi 180 lira olan cep telefonunu 12 taksitle almıştır. Faruk cep telefonunu 9 ay taksitle alsaydı aylık taksit tutarı kaç lira olurdu? Bir kere bu arkadaşın cep telefonunun fiyatını bulalım öncelikle. Aylık taksidi 180 lira olduğu için ve 12 ayda ödediği için 180 çarpı 12 telefonun fiyatı olacaktır. Birçok arkadaşınız bunu çarpmak ister ama gerek yok. Çünkü aynı cep telefonu 9 ay taksitle alsaydık aylık taksit x lira olursa bilmiyorum. 9 ayla çarptığımda yani 9 ile çarptığımda bu da telefon fiyatı, bu da telefon fiyatı. O yüzden ikisini ne yapmam lazım? Eşitlemem gerekiyor. Birçok kişi 180'i 12 ile çarpar. İşte 2160 bulur. Sonra da bunu gider 1 saat 9'a böler. Ondan sonra doğru cevaba ulaşır. Ama bakın bu şekilde yaptığınız zaman hani ben size daha önceki videolarımda da söylemiştim. Bazı şeyleri çarpmak zorunda değilsiniz. Daha sonra sadeleştirme işlemi yapacağınız için 180 çarpı 12 demeniz bile yeterli. Yine çarpmış oluyorsunuz. Ki böylece 90 ile 180 sadeleştiği zaman 20, 20 çarpı 12 direkt cevaba yani 240'a kolay bir şekilde ulaşmış olacaksınız. 6. sorudayız. Nil bir merdivenin basamaklarını üçer üçer çıkıp dörder dörder iniyor. Merdiveni çıkarken 32 adım attığına göre duralım şimdi. Kendimize soru soruyoruz. Biz burada ne bilmiyoruz? Tabii ki merdivendeki toplam basamak sayısını, değil mi? Merdivendeki toplam basamak sayısını şöyle yapacağız. Üçer üçer çıktığımıza göre ve çıkarken de 32 adım attığımıza göre 32 çarpı 3 bizim merdivenin basamak sayısı olacaktır. Yine çarpabilirsiniz ama çarpmanıza bence gerek yok. Şimdi inerken de dörder dörder indiği için ben bu sefer inerken kaç adım atmıştır diyor ya, ben ne bilmiyorum diyeceğim yine kendime. Ben inerken kaç adım attığımı bilmiyorum. İnerken x adım atsa dörder dörder indiği için 4x tane basamak atlaması gerekiyor ki bu da bizim basamağımıza eşit olması gerekiyor. Bakın daha önceki yine tekrar tekrar söylüyorum. Problem nasıl çözülür videolarıma bakarsanız bakın yukarıya yine linkini atıyorum. Oradan kendimize problemin nasıl çözüleceğine dair sorular sormamız gerekiyor. Soruları parçalayacağız. Bütün sorularda bunları yapacağım arkadaşlar ve her defasında da söyleyeceğim bıkmadan usanmadan. Soruları parça parça okuyacağız.
Her parçada kendimize ben burada ne bilmiyorum diyeceğiz. Ayrıca farazi örnekler vereceğiz. Diyeceğiz ki mesela atıyorum hayal edeceksiniz. O merdivenleri siz çıkıyormuş gibi düşüneceksiniz. Üçer üçer çıktığınız zaman 10 adım attığınızda 3 çarpı 10 30. Demek ki ben adım sayısıyla kaçar kaçar çıktığımı çarpmam gerekiyor. Çıkarken 32 adım, kaçar kaçar çıkıyorum üçer üçer. Bu bizim basamak sayısını verecek. Aynı şekilde eşittir diyorum. Çünkü aynı merdivenden bahsediyoruz. İnerken kaç adım atmışım bilmiyorum. Ama biliyorum ki adım sayısıyla kaçar kaçar indiğimi çarpmam lazım ki inerken dörder dörden indiği için 4x demem gerekiyor. Bunları eşitlediğimde bakın x eşittir 4'e bölersem 32'yi 8, 3 ile çarparsam 24 adım atar diyeceğiz. 7. sorudayız. Bir kafede çay 3 TL, kahve ise 12 TL'dir. Virgül parasının tamamıyla bu kafede 5 çay ve 2 kahve içebilmektedir. Durduk. Şimdi hemen ödeyeceği miktarı bulalım. Çay 3 TL olduğu için 5 çay 15 TL yapar. Kahve 12 TL, 2 tane kahvede 24 TL, yani toplam ödeyeceği ücret 39 Türk Lirası olacaktır. Şimdi devam edelim. Buna göre virgül parasının tamamıyla, yani bu 39 TL ile bu kafede kaç adet çay içebilir? X adet çay içtiğini düşünelim. Çay 3 olduğu için 3x lira para öder ki bu 3x'i 39'a eşitlediğimizde x eşittir 13 olur ya da direkt 39'u 3'e böldüğünüzde kaç tane çay içebileceğinizi bulabilirsiniz. 8. sorudayız. Dikdörtgen şeklindeki bir kumaşın enini ve boyunu santimetre cetveliyle ölçen Dilek bu kumaşın santimetresine 3 TL ödemiştir. Buna göre Dilek bu kumaşı kaç TL'ye almıştır diyor. Hemen bakalım, şurada durduk. Dikdörtgen şeklindeki bir kumaş. Bakacak olursanız burada 3 birim, burada ise 11 birim yazıyor ki aralarındaki fark 8 santimdir. Bizim arkadaşımızın eni. Boyunu hesaplarken bunu yatırmış. Burası 2 dikkat ederseniz. Burada ise 8 yazıyor. Dolayısıyla bu arkadaşın boyu da 6 olacaktır. Bunun alanı, dikdörtgenin alanı kısa kenar çarpı uzun kenar olduğu için 6 kere 8'den 48 ve alanının santimetre karesi başına 3 TL ödeyeceği için cevabımız 48 çarpı 3 yani 144 Adana olacaktır.
Evet, sayfamız 20'yi gösteriyor. 9. sorudayız. Bir kırtasiyede bulunan 5 raflı kitaplıkta K, L, M, N ve P isimli raflarda bulunan kitapların sayıları sırasıyla 13, 9, 17, 11 ve 15'tir. Yani toplam kaç kitap var diye kendime soruyorum. Toplam hemen hesap edelim. 13, 17 daha 30 yapar. 9 ile 11 topladığımızda 20 yapar. 50. Toplam 65 tane kitap var. Kırtasiyeci bazı kitapların yerlerini değiştirerek bütün raflarda eşit sayıda kitap bulundurmak istediğine göre. Şimdi bütün raflarda eşit sayıda kitap bulundurmak istiyorsak toplamda zaten 1, 2, 3, 4, 5 tane rafım var. O zaman toplam kitap sayısını 65'i 5'e böldüğümde her rafta 13 adet kitabın olması gerekiyor. Bu sebeple işte atıyorum buradaki 17'yi diğerlerine ne yapacağız? Atıyorum 2 tanesini buna vereceğiz. Burayı 13 yapacağız falan. Sonra işte kalan 2 taneyi de bu tarafa vereceğiz. 15'ten de 2 taneyi 9'a vereceğiz. Böylece hepsini 13 yapacağız. Tamam. Hangi aralıktaki, hangi raftaki kitapları değiştirmesine gerek yoktur diyor. Bakın K'daki 13 adet kitabın herhangi bir değişiklik yapmamıza gerek yok. O yüzden cevabımız Adana. Çünkü onda zaten 13 tane kitap vardı. 10. sorudayız. Bir pastanede baklava, kadayıf ve şekerparenin kilosu sırasıyla 75, 65 ve 45 TL'dir. Bu pastaneden 2 kilogram baklava ki ne kadar öderiz? 150 TL. Bakın soruların tamamını okumuyorum, dikkat ederseniz hemen. Soruyorum. 2 kilogram baklava ne kadar eder? 150. 3 kilogram kadayıf 65 çarpı 3. O da ne yapar? 5 kere 3 15, elde var 1. 6 kere 3 18, 1 de elde 195 TL. 1 kilogram şekerpare yani 45 TL ki bu ikisinin toplamı 200 kaç yapar? 240 mı yapıyor? 9, 4, 13, 240. Bir de 150 ile topladık mı 390 Türk Lirası para ödemesi gerekiyor toplamda. Şimdi alan bir müşteri, burada kaldık. Kasiyeri 200 TL'lik banknotlardan 2 adet vermiştir. Yani 400 TL vermiştir. Dolayısıyla 400'den de 390'ı çıkarırsak bunun 10 TL para üstü vermesi gerekiyor diye düşüneceğiz. Ama yine de son cümleyi okuyalım. Buna göre kasiyer müşteriye para üstü olarak kaç TL vermelidir? 10 TL vermelidir diyeceğiz. 11. sorudayız.
A, B ve C markalı 3 kalemden A'nın fiyatı B'nin fiyatından 12 eksik. Hemen durduk ve denklemi kuralım. A eşittir B'nin 12 eksiği. C'nin fiyatı A'nın fiyatından 6 TL fazladır. O zaman şöyle yapalım. Hatta bunu daha kolay bir yoldan A'yı, B'yi ve C'yi. Şimdi bunların fiyatlarını bilmiyoruz değil mi? O zaman şöyle yapalım. B'ye X diyelim. Çünkü B'nin fiyatını bilmiyorum ama B'nin fiyatını bilirsem, dedim ya ben bu soruda ne bilmiyorum? B'nin fiyatını. B'nin fiyatını bilirsem A'yı bulurum. Çünkü A B'den 12 lira eksik. O zaman A'ya X eksi 12 yazmalıyım. C'nin fiyatı da A'nın fiyatından 6 lira fazlaysa, yani X eksi 12'ye 6 eklersek X eksi 12 artı 6 ki bu da X eksi 6 yapar. Şimdi artık son cümleyi okuyabiliriz. Buna göre B'nin fiyatının C'nin fiyatına göre durumu aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? B ile C'yi karşılaştıracağız ki C'nin B'den 6 lira eksik olduğunu görmüş oluyoruz. Ya da B'nin C'den 6 lira fazla olduğunu. Burada zaten B'nin fiyatını araştıracağız C'ye göre. B C'den 6 TL daha pahalı deyip Edirne'yi işaretleyeceğiz. 12. sorudayız. 72 santim uzunluğundaki doğrusal telin bir ucundan 18 santimlik bir kısmı kesilip atılıyor. Hemen hayal ediyoruz her zamanki gibi. 72 santimlik bir telimiz var. Bir ucundan 18 santim kesilip atacağız. Atalım 18 santim. O da şöyle bir şey olacak değil mi? Normalde 72 santim idi. 18 santim kesildiğinde geriye ne kalır arkadaşlarım? 64 santim değil tabii ki 54 santim kalacaktır. 18, 54 daha 72 yapar. Şimdi son cümleyi okuyabiliriz. Buna göre geriye kalan telin orta noktası ilk duruma göre kaç santim kayar? İlk durumda orta noktası 36'ya 36 idi. İkinci durumda ise 54'ün yarısı 27'ye 27 olacak ki 36'dan 27'yi çıkardığımızda telin 9 santim kaldığını görebilirsiniz. 13. sorudayız. 44 kişilik bir sınıfta öğrenciler sıralara üçerli oturduğunda 2 öğrenci ayakta kalıyormuş. Buna göre bu sınıfta kaç sıra vardır deniyor. Hemen şuraya kadar okuyacaktık aslında, hemen okudum. Şimdi 44 kişilik bir sınıfta öğrenciler sıralara üçerli oturduğunda diyor ya, hani iki öğrenci ayakta kalıyormuş. Ben burada ne bilmiyorum? Tabii ki sıra sayısını, değil mi? Sıra sayısına x diyelim. Sonra Farazi örnek verelim. Atıyorum 10 sıra olsa. Üçerli oturduğumda demek ki 3 çarpı 10'dan 30 öğrenci var. 2 öğrenci de ayakta kalıyor. O zaman 32 öğrenci. Demek ki benim sıra sayısıyla kaçarlı oturduğumu çarpmam gerekiyor. O yüzden sıra sayısına x dediğim için o zaman üçerli otururlarsa 3x, 2 öğrenci ayakta kaldığı için de 3x artı 2 bu benim işte neyim olacaktır? Öğrenci sayım olacaktır. Öğrenci sayısı. Buna göre sınıfta kaç sıra vardır diyor. Öğrenci sayısı da 44. 3x artı 2 44'e eşit dediğimde 3x eşittir 42, x eşittir 14 Ceyhan olacaktır. Evet, bu testte son sorusundayız. 14. sorudayız. 7 eş bölmeli özdeş kaplar şekil 1, şekil 2 ve şekil 3'te sırasıyla 6, 5 ve 1. bölmelerine kadar aynı sıvı ile doludur. Şimdi bakalım, toplamda 7 eş bölmeli. Bunda 6 tane. Her birine mesela ben burada neyi bilmiyorum? Her bir bölmenin gramını bilmiyorum. Hepsi eşit zaten. O yüzden hepsini x diyebilirim. Yani atıyorum burada 6x gram var. Burada 5x gram var. Burada da x gram su var. Toplam hani 12x'lik suyu dağıtmışız gibi düşünebiliriz. Devam edelim okumaya. Şekil 1'deki kabın ağırlığı 150 gram. Yani 6 tane x ile boş kabın ağırlığı. Bu arada boş kabın ağırlığını da bilmiyoruz değil mi? Ama soru vermiş. Şekil 1'deki kabın ağırlığı 150 gram. Şekil 2'deki kabın ağırlığı ise 135 gramdır. Şimdi o zaman şöyle düşüneceğiz. Boş kabın ağırlığı ne kadar? 6x artı y 150. 5x artı y boş kabın ağırlığı, o da 135. Yukarıdaki denklemden aşağıdaki denklemi çıkarırsak x eşittir 15 olmuş oluyor. X yerine de 15 yazdığımızda herhangi bir denklemde mesela şurada x yerine 15 yazarsak 75 ile neyi toplarsak 135'tir? 60'ı. Demek ki boş kabın ağırlığı 60. Şekil 3'teki kabın toplam ağırlığı soruluyor. X'i zaten biz 15 bulmuştuk. Boş kabın ağırlığı da 60 olduğu için, çünkü kaplar özdeş. Böylece doğru cevabımız Adana 75 olacaktır. Yine bakın doğru sorular sorduk kendimize. Ben burada ne bilmiyorum? İki şey bilmiyorum. Birisi her bir bölmenin ne kadar olduğu. İki, boş kabın ağırlığının ne olduğu. Buna hemen bilinmeyenler verdiğinizde günlük hayattaki gibi toplama işlemi yaptığınızda da doğru cevaba ulaşmış olacaksınız. Evet arkadaşlar, birinci testi bitirdik. Lütfen abone olun ve bana destek verin. Diğer videolarda, diğer soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.